Değerli konuklarımız, sanatla geçirdiği başarılı yılların ardından Özel Taş İlköğretim Okulu'nu kurarak eğitime de önemli katkılar sunmuş olan kurucumuz ve Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Tarık Akan'ı duygularını paylaşması için kürsüye davet ediyorum.
Hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz sayın velilerim, güzel çocuklarım, sevgili öğretmenlerim. Evet, bir yirmi yılımızı daha, tam yirmi yılımızı kapatacağız. Müsaade ederseniz ben bu gecemi şu anda aklıma geldi. Annem rahmetli ve babam rahmetliye adamak istiyorum. Çünkü çok duygulandım birden İstiklal Marşı ile beraber. Ee, sevgili çocuklarım, bugünkü bu yılki konuşmamı daha çok size yönelik olarak anlatmak istiyorum. Nedendir bilmiyorum. Ee, yirmi yıl bu dile kolay değil ama e, bu okulda tek, tek başına hiç kimse yoktur. Biz bir aileyiz, öğretmenlerle beraber, çalışanlarla beraber, emin olun. Benim hiçbir katkım yoktur. Öğretmenlerim ne isterse o olur. Şimdi her yıl Eylül ayında okul açılırken tam şu köşede beklerim. Yüreğim ağzımdadır, çok mutsuzumdur. Çünkü hep şunu söylerim kendi kendime, derim ki ya bu yıl kazasız belasız nasıl atlatacağız? Umut ediyorum ki hiçbir şey olmadan mutlu geçsin, kazasız belasız geçsin. Ve hep yüreğim ağzımdadır Arzu. Böyle ben okul dışındayken telefon açtığı zaman eyvah derim, yüreğim ağzıma gelir birden. Sömestr gelir. Oh be derim, bir altı ay atlattım hiçbir şey olmadan. Ve dün diploma töreninde ve bundan önceki yirmi yılda dünyanın en mutlu insanı olurum ben. Çünkü kazasız belasız bir yıl atlatmışızdır. Yalnız sizler değil çocuklar, beş yüz tane can var burada ve anneleriniz babalarınız sizleri buraya, öğretmenlerinizi teslim etmişler. O kadar ağır bir sorumluluk ki bu. Ve muhteşem mutlu olurum. Hele bu andaki şu geceki mutluluğumu herhalde bir sinema oyuncusu olarak her yıl tadarım. Neredeyse Oscar ödülü almış gibi hissederim kendimi ve öyle mutlu olurum. Bir de bunun altında tabii ki sizlerin başarısı beni o kadar coşturur ki sevgili çocuklarım. Var olun. Ve geçen hafta ben bir Atatürk'le ilgili bütün kitapları okudum neredeyse. Kılıç Ali Paşa'nın Atatürk'le ilgili son dakikasına kadar yazmış olduğu bir kitabı bitirdim. Bu kitabı bitirirken Gözyaşlarıma hakim olamadım. Hayır, insan birçok kitapta ağlayabilir, çok doğaldır. Ama bu kitap bana çok koydu, çok çok etkiledi. Ve akşam yattığım zaman rüyamda birden ben bu kitabı sizlere hediye ederken gördüm. Ve ertesi günü müdürüme konuyu açtım. O da yönetim kuruluna konuyu getirdi. Acaba bu kitabı size hediye edebilir miyiz diye. Çünkü benim e, yetkim değildir bu. Bu tamamen müdürümün ve öğretmenlerin yetkisindedir. Ve bu kitabı bulmakta çok zorlandım, açık söyleyeyim. altmış tane kitap buldum. Her birinize diploma ile beraber bu Kılıç Ali Paşa'nın Atatürk'le olan e, aşağı yukarı yedi yüz küsür sayfalık bir kitabı çok mutlulukla okuyacaksınız bu tatilde. Sevgili çocuklarım, daha önce hep görmüşsünüzdür buraya gelen mezuniyet arkadaşlarınızı. E, hepsi üniversite bitirmişler, askerliği bitirmişler, evlenmişler ama hep buraya gelirler. Sizler de buraya geleceksiniz. Yolunuz açık olsun güzel çocuklarım. Hep yanınızdayız ve sizi bekliyoruz. Sağ olun. Teşekkür ederim.